Podyum Melis'in olsun.
Qué rico está bailar bien pegadito. Qué rico mueve, mueve ese cuerpito. Qué rico está bailar bien pegadito. Qué rico mueve, mueve ese cuerpito. Tú me tienes loco, me tienes friki. Ay, moviendo ese tiki tiki, te voy a capturar como a Pokémon. Es que tú eres mi obsesión. Soy
Hoş geldin.
Hoş buldum.
Var mı arkadaşınıza söylemek istediğiniz bir şey?
Ay, ben çok sade buldum. Benden sonra.
Normal.
Ben ve eteğimden sonra sade buldum.
Ne oldu Sema? Kötü baktın.
Yani herkese göre zaten daha fazla fazla yani. Şu an ona göre herkes sade. Ben hepten sadeyim ona göre zaten.
Evet.
Hani konsept damadın baldızıyım, hani düğünün yıldızıyım ya. Bence sen davetli gibi görünüyorsun.
Nerede konseptin ne?
Şıksın ama davetli gibi görünüyorsun.
Bir otel, otelde düğüne gidiyorum ama daha böyle e, sade sade bir e, konsept var içeride.
Klas görünüyorsun.
O yüzden ben de gayet zarif, zarif şekilde gitmeyi.
Ama düğünün yıldızı olarak düğünde böyle çok ön planda aa bak kız ne giymiş değil. Güzel şıksın ama davetli gibi geldin bana, o vibe'ı veriyorsun.
Yani.
Gel Melis. Herkes yeni gelin gibi bakıyor.
Gelin var zaten arkada iki tane.
Aslıhan'cığım sen başla istersen.
Başlayayım. Hoş geldin Melis.
Hoş buldum.
Ee, ben totaliyle senin hiç sen gibi görmüyorum şu anda. Yani kumaşından, seçtiğin kumaştan tut. O degaje mi deniyor? Degaje yaka, saçın, şuraya attığın maşalar, ayakkabı, çanta. Yani total olarak hiç sen, yani sen cool bir kızsın. En azından son seferlerde öyle görünüyordun. Bu sen, yani bence sen hiç değilsin. Hiç. Yani bu sen olamazsın.
Abiye konusunda çok zorlanıyorum ya gerçekten.
Ay günlükte o kadar iyisin ki haklısın.
Ama bir şey söyleyeceğim, bir şey söyleyeceğim.
Nazar olsun o da.
Demin kime sen e, bir fikir verdin? Nora mı? Tulum falan. E, o da bir abiyedir.
Aynen.
Tulum da mesela şık bir tulum, modern bir
Evet.
Aa evet,
tulum.
Hem de
onu unuttum.
O da abiyedir.
Bence o da çok doğruydu.
çok modern olur.
Öyle bir kombinim var uygun bir konsepte.
Yani aynen. Kendin de bunu uygulayabilirsin. Yani sen buraya e, hani bu her yaşa uygun ama sana, yani her yaşa derken bence birazcık otuz beş plus bu arada, kırk plus hatta. Yani bilmiyorum o kadife falan. Rengi de beğenmedim. Sen hiç e, beğenmedim bugün seni ben. Sorry.
Teşekkür ederim.
Şimdi eee, dekolteli bir elbise giyip eline abiye bir çanta alıp topuklu stiletto giydiğinde eee, hazır olmuyorsun. Sadece giyinmiş oluyorsun. Eee, sen eee, bu hafta çok yüksek puanlar aldın. O puanları sadece o gün için aldın. Sen mesela şimdi Gizem, Ay, Sema, bu kadınlar, bu kızlar hep şık geliyorlar. Sen çok kafa karıştırıyorsun. Senin çok büyük iniş çıkışların var. Bu da bana senin aslında bir stil sahibi olmadığını gösteriyor maalesef.
Karakterin de mi öyle? İniş çıkışların çok şey olur mu? Vallahi merak ediyorum.
Hayır, bence o stilsiz.
Mood swings olan bir insan mı?
Bence sen stilsiz birisin. Kimse bunun aksine inandıramaz beni. Hiç kimse. Yine bak stiletto, gerçekten fırlatıp atmak istiyorum stilettolarınızı. Korkunç.
Çıkar hayatım, çıplak ayakla kal.
Ko- <laughs> Çıkarmasın,
Çıkar çıkar.
Gerçekten mi?
çıkarmasın.
Vallahi, vallahi düğünde çıkarıyorum
Valla
Yok
ben
işime gelir.
yok, çıkarma.
çekerken.
Çıkar mıyım?
Çıkarma, çıkarma.
Şimdi o da eleştirdi öyle.
Şimdi anladın mı? Anlamsız, garip, hiçbir şey ifade etmiyor. Siliksin. Sen böyle her yerde siliksin. Sade bir şıklık yapacaksan dön arkanı Sema'ya bak. Anladın mı? Senin saçın o kadar ala, sen alaturkasın çünkü. Saçın alaturka, bak mesela saçını Sema'nınki gibi yapsan bir tavırdır o. Sen o kadar ortalamanın altında bırakıyorsun ki kendini her detayda. Taktığın kolye seçimin bile. Evet, bu şekilde bence de birinin düğününe gidebilirsin. Ama yine de o ayakkabı ve çantayla değil. Bu kadar benim. Ivana?
Hoş geldin Melis.
Hoş buldum.
Ee, nerede düğün?
Otelde.
Otelde.
Sade bir.
Şimdi bu elbisenin e, tabii ki yaşının biraz daha arttı. Rengini biraz kapattı seni. Modelini de beğenmedim. Modelini de demode buldum. Bu elbisenin eğer böyle bir balık yakası olsaydı, dik vatkılı, uzun kolu, hatta eldivenle eline kapararak beraber dabdaracık yere kadar yani elbise olsaydı çok güzel görünebilirsin. Ama e, bu halinde çok demode ve demeyeceğim çok da yani şeyde senin genç kızının ve modern haline bambaşka yere getiriyor.
Yok, kalmamış öyle bir.
Sen spor şık seviyorsun giymeye. Ben onu fark ettim kaç e, gün burada. Bu tarz sana göre değil, yakışmıyor.
Hayatımda ilk defa stiletto giyiyorum bu arada. Hiç benlik değil.
Sana çok güzel mesela dedik ki hep ondan bahsediyoruz. Sana çok güzel böyle bir tulum falan hani çok yakışırdı mesela, değişik bir renk olabilirdi ama sen düğüne böyle gidemezsin. Saçına sen maşa yapamazsın ya oralara. Yani mümkün, hayır bura, orayı orası gene okey ama buradan bırakıp
Ha, buralar.
Bu kız bu, bu kız bu.
bir de maşa.
Ee,
Ya olamaz o zaman, ben niye bu kıza dün sekiz verdim?
ya şimdi böyle kafa
sekiz mi verdim ben?
Ha sen
karıştı
Olamaz.
kulakların kepçe diye rahatsız mısın?
olabilir.
Evet, yani kulaklarımı
Ama topladın.
Arkaya koy bakayım.
sevmiyorum.
E düz yap.
Hiç öyle bir şey yok.
Hiç öyle bir şey yok ya.
Hiç öyle bir şey yok.
Bu arada Hakan Bey bir şey demek istiyorum. Bu ben değilim lütfen.
Beni ilgilendirmiyor. Ben ne, ben gördüğümü değerlendiriyorum.
Lütfen öyle dediniz. Evet, hayır ama siz dediniz ya bu kız bu diye.
Bugün ama bugün ama bir karar verdim. Çok düşük puan vermeyeceğim kimseye. Ama asla bu puanı hak etmiyorsun. Dört.
Teşekkür ederim.
Üç.
Ben Hakan kadar bonkör olamayacağım çünkü hiçbir şey beğenmedim, hiç senlik değil. E, dün ben sekiz verdim, bugün iki veriyorum. Yani ben utanmıyorum ama sen lütfen biraz utan.
Utanıyorum. Ben utanıyorum.
Lütfen. İki.
Teşekkürler.
Teşekkür ederim.